Merhaba. Merhaba. Bugün Öykü'yle sabah kalktık ve eski vloglarımı izledik. Bize bir vlog çekme aşkı geldi. O yüzden çat diye açtım vlogu. Normalde dün Erol'la Pınar bizdeydi. Hazırlık aşamasındayken çekmek istiyordum, başlatmak istiyordum. Sonra bir çok geç kalmışım çekmeye başlamak için hissi geldi bana. O yüzden çekmedim. Düğün videomuzu izledik. Çünkü böyle sürprizli bir şekilde düğün videosu geldi kargoyla. Ama esas düğün izleme etkinliğimiz yarın olacak. Öykü de o yüzden bugün burada bana yardım edecek. Bir şeyler hazırlayacağız. Okan'ın teyzesinin bir börek tarifini aldık. Onu yapmayı deneyeceğiz. Güzel olursa siz de kaydedersiniz. Hazırlıklarımızı çekeceğiz yani bugün kısacası. Yarın da düğün videomuzun izlendiği etkinliğimizi göreceksiniz. Böyle şimdi birazdan bir komşu gelecek. Elimde böyle hatalı sırları olan, bana göre hatalı ama muhtemelen çok seramik bilmeyen birine göre okey sayılabilecek vazolar vardı. Evde de yer olmadığı için bizim sitenin grubuna yazdım isteyen var mı diye. Şimdi biri almaya gelecek. O yüzden kapatıyorum videoyu. Hazırlıklar başlayınca tekrar açacağım. Öykünün hazırladığı müthiş kahvaltı ama kendisininki daha güzel görünüyormuş, öyle söyledi. Hoş değil. Hoş değil kardeşim. Bakalım. Bitch! Benim pestom aşağıda diye öyle oldu ama. Evet. Bu benim seçimimdi. Doğru. Hmm. Çok iyi. Çok iyi. Bir anda seramik satıcısı oldum. <laughs> Birileri daha yazdı gruptan. Onu da vermiştim artık diğer kıza. Sonra dedim ki başka vazolar da varsa da onu vereyim. Tamam dedi. Sonra Öykü de şunları ben alıyorum dedi falan. Bir anda herkese seramikleri dağıtmış oldum. Tekrar merhaba. Neredeyse akşam oldu. Hatta akşam oldu yani. Şeye bakmayın, aydınlığa bakmayın. Hava geç kararıyor hala çünkü neyse ki. Öykü gitti arkadaşlarıyla buluşmaya ve biz neredeyse hiçbir şey yapmadık. <laughs> Hala yattık bütün gün. O yüzden ben şimdi bir evi toparlayacağım. Ondan sonra akşam da yemeklerin zor kısımlarını yap, yapacağım. Yarına kolaylık olsun diye. Böyle hadi hep beraber toplayalım, bana da bir motivasyon olsun. <laughs> Evet, açımız nasıl hiç bilmiyorum <laughs> ama çamaşır atacağım. Şu an havalandırmanın sesi çok geliyor olabilir. Bunun içinde bir takım çamaşırlar atılmış. Çok önemli bir beyaz yok, böyle eski çoraplardan falan beyazlar var. O yüzden onları ayırmayacağım. Benzer kalan renklerde birkaç bir şey daha atıp onları yıkayacağım. Başlayalım. Evet, şimdi dünyanın en çabasız makarna salatasını yapacağız. Benim bütün etkinliklerimde genelde bu makarna salatası olur. İçinde böyle işte turşudur ve peynirdir, odur budur hiçbir şey yok. Sadece sarımsaklı yoğurt. Üzerine de böyle yakılmış bir biber sosu yapıyorum. Salça falan da yok. <laughs> Neler oluyor? Yani aslında böyle mantıdan hallice ama daha hafif bir salata oluyor. En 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 küçük boy boncuk olarak geçer. Makarna ile yapmayı tercih ediyorum bunu. Sonra da patlıcan közleyeceğiz. Ama hiç böyle dağınıklık çıkarmadan, evde koku vesaire olmadan fırında yapacağım. Onların da soyması falan birazcık sıcakken zor olduğu için yine akşamdan közleyeceğim. Soyacağım, içlerini saklama kabına koyacağım. Mütebbel yapacağım hayatımda ilk kez. Onun da sosunu yarın karıştıracağım. Onun dışında bir de şu bahsettiğim teyzemizin meşhur böreği var. Acayip güzel bir börek. Ben aynısını yapabilecek miyim hiçbir fikrim yok ama tarifini aldım. Başlayalım, çok konuştum. Mütebbel. Şunlar dünden yapıştı maalesef. Açmaya çalışıyorum, yoksa bir daha haşlayacağım. Bunlar da böreğin içi için. İçinde iki yumurta var, yoğurt var üç kaşık, yağ var, patates var, beyaz peynir var, tuz var. Bu kadar. Bunu böyle dört kat boyunca yapacakmışız.
Kenarlarını kapatmadan mı rulo yapıyorum?
Nasıl yani?
Şöyle şöyle mi? Direkt böyle rulo mu?
Direkt dürüm sarar gibi.
Kalınlık iyi mi?
Hı hı. Sıkı sar ama.
Ha doğru, öyle demiştim. Saramıyorum. <laughs> Umut'un annesinin tarifi bu arada ve Umut'u tesadüfen burada olduğu için harika bir detay. <laughs> Tamam, sıkı sayılır ya yeterince.
Fena değil. Şurada bir boşluk görüntülüyorum aslında.
Güzel görünüyor.
Ben de çekeceğim.
Şunlar çok güzel görünüyor.
Geliyorum. Of.
Yeni gelin masası hayatım, yeni gelin. Bu soruya cevap verecek iki kişi ortak bir cevap verebilecek.
Hayda. Oyun çok iyi. <laughs> Ben yanlış yöntemle cevap verdiğim için puanlarım eksildiğinden son tura kaldı.
Sonra.
Son tura kaldı ve bu bu düşünülmüş. Bu düşünülmüş yani.
Ben sonra.
Yoksa zaten ben onları da bilmiştim yani hani. O o kadar iyi ki. Bu foto da çok iyi.
Kapandı telefonum. Yok yok yok.
Evet, evet yine şey demiş buraya falan diyoruz. Ervan kaleci gibi tutmuş onu. Ervan da bırak. Masa çok iyi ya.
Evet ya.
İpeksoy ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need your love.
Oh my gosh.
Ne yapıyoruz?
Elephant's gone.
Bırakıyor muyum?
Hamur gibi sercan yere, ben de üstüne çıkıp şey yapacağım.
Bırak lan.
Kütle.
Evet, benimle birkaç günümü paylaştığınız için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Düğün videomuzun da bir kısmını görmüş oldunuz. Böyle düğünle alakalı ufak oyunlar, etkinlikler de yaptık. Herkes keyif aldı. Ben de çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Tabii ki hepsini paylaşamadım sizinle ama en azından düğün vlogu çekmemiş olmamın ve sizinle paylaşmamış olmamın açığını bu şekilde kapatmışımdır diye umut ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hemen onu ver.
Evet.
Çok güzelim. <laughs>